Merhaba arkadaşlar. Bugün size laminasyon makinesini tanıtacağım. Futbolcu kartlarımızla birlikte futbolcu kartlarımızı lamine edeceğiz. Futbolcu kartlarımız laminasyon makinesi için hazırlanıyor. Futbolcu kartlarımız laminasyon işlemi için hazırlanıyor. Makineye götürüyoruz. Kaymasına özen gösteriyoruz. Ve laminasyon makinesinden kartlarımız birkaç saniyeye çıkar. Evet, şimdi çıktı arkadaşlar. Şimdi kesiliyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, efsanelerden seçtim. Burada kimler var? Ronaldo, Lionel Messi, Neymar, e, Rafa Silva, Arda Güler ve Lamine Yamal. Efsanelerim böyle. Daha çok yapacaktım. Ve daha çok da ilerleyen serilerde gelecek. Evet, gördüğünüz gibi şöyle yakından göstereyim size, bakın. Şöyle arkadaşlar. Bir dakika. Bakın. Paket var üzerinde. Böyle arkadaşlar. Yeni bir videoyla karşınızda olacağım. Görüşürüz.